Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün size portakallı kereviz yapıyorum. Bunun için tenceremize yarım su bardağı kadar zeytinyağı alıyoruz. Ve yarım ay şeklinde doğradığımız soğanlarımızı tenceremize ekliyoruz. Soğanlarımızı ve havuçlarımızı bir güzel kavuruyoruz. Kavrulsunlar, görüşelim. Kavrulan soğan ve e, havuçlarımıza yine küp küp doğradığım patateslerimi ekliyorum. Bir adet patatesim var. Bir e, büyük, biraz küçük soğanım var. Pardon, havucum var. Ve bir adet de soğanım var burada. Bunlar şimdi kavruluyorlar bir güzel. Tüm sebzelerimizi güzelce yıkadık, soyduk, doğradık. Ee, kerevizimiz de bir adet var. Onu da soydum, yıkadım, doğradım ve limonlu suda beklettim. on beş dakika kadar. Şimdi onu da ekleyeceğiz. Böyle limonlu suda beklettim ki kararmasın. Gördüğünüz gibi bembeyaz kerevizlerimizi de ekliyoruz. Şimdi çok az bunları da kavuruyorum beraber. Yarım tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Bir tane kesme şeker atıyorum içine. Bir bardak dolusu taze sıkılmış portakal suyu ekliyorum.
Ve yarım limonun suyunu ekliyorum. Kısık ateşte hepsini güzelce helmelenmesini, yumuşamasını bekliyorum ve pişiriyorum. Portakallı kerevizimize son olarak bir su bardağına yakın su ekliyorum. Bir su bardağı kadar yeterli olur. Bunları kısık ateşte güzelce pişiriyorum. Hepsi yumuşuyorlar. Ee, çok lezzetli, bir o kadar da besleyicili, güzel bir sebze yemeği elde ediyoruz. Ee, gerçekten çok lezzetli oluyor ve e, kereviz sevmeyen herkesin yiyebileceği türden bir yemek oluyor. Ee, görüşürüz. <laughs> Evet sevgili arkadaşlar, yemeğimiz güzelce pişti. Böyle göstereyim size. Böyle bayağı birbiriyle bütün sebzeler özdeşleşti. Güzel böyle taze sıkılmış portakal suyunda suyunu çekti ve çok güzel bir yemek oldu. Portakal, yaklaşık üç portakalın suyunu kullandım. Taze taze sıkıp ekledim. Limonumuzu da ekledik biliyorsunuz. Böyle çok lezzetli, ekşi ve tatlı dengesi yerinde harika bir portakallı kereviz oldu. Evet arkadaşlar, portakallı kerevizimiz hazır. Çok lezzetli bir yemek oldu. Hepinize tavsiye ederim. Afiyet olsun.